Sayın Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreter Yardımcımız Arif Gürkan Alpay'a, Büyükşehir Belediyesi Başkan Danışmanımız Tonguç Çoban'a, Büyükşehir Belediyesi Park Bahçeler Daire Başkanımız Profesör Doktor Tuğba Ölmez'e, Büyükşehir Belediyesi Yol Bakım Daire Başkanımız Sayın Ayhan Taş'a, İlçe Başkanımıza, değerli yönetimine, meclis üyelerimize, muhtarlarımıza, şube müdürlerimize, değerli basın mensuplarına, kıymetli konuklarımıza ve değerli hemşerilerime öncelikle hoş geldiniz diyorum. Bugün Beykoz'un doğasına, tarihi dokusuna yakışan bir projeyi hep beraber hayata geçirmenin heyecanını yaşıyoruz. Millet Bahçesi doğal yapısıyla yaşamla kurduğumuz bağı güçlendiren, sosyal ihtiyaçlarımıza cevap veren, toplumsal buluşmalara ev sahipliği yapacak bir mekan. Proje içinde yaklaşık 900 metrekarelik Millet Kıraathanesi, 390 metrekarelik spor tesisi, 760 metrekarelik FIBA ve FIB standartlarında çok amaçlı basketbol ve voleybol sahası, 720 metrekarelik İTF standartlarında tenis kortu, 5400 metrekarelik FIFA onaylı profesyonel futbol sahası, 400 metrekarelik 3 kulvarlı tartan atletizm pisti, 1 kilometrelik yürüyüş parkuru, yaklaşık 2,5 kilometrelik yaya yolu, 1200 metrekarelik kaykay pisti, 800 metrekarelik çocuk oyun alanı, 105 araçlık açık otoparkı, tarihi İshak Ağa Çeşmesi, bir adet sahne ve çeşitli sosyal donatı alanları yer alıyor. Yaklaşık 135 bin metrekarelik bu alanda birçok ihtiyaca cevap verecek şekilde planlandı. Elbette kazanım sağlanacak bu alanların başka önemli bir işlevi daha var. 23 Nisan'da yaşadığımız deprem bize bir kez daha gösterdi ki açık ve güvenli alanlar afet anlarında can güvenliği açısından kritik bir rol üstleniyor. Bu yüzden Millet Bahçesi'ni projeyi yalnızca çevre düzenlemesi olarak değil, Beykoz'un güvenliği ve geleceği için de önemli bir katkı olarak görüyoruz. Bugün İstanbul Büyükşehir Belediye'miz ile imzalayacağımız ortak hizmet protokolü sayesinde bu alanın bakımından eksiklerinin tamamlanmasına kadar tüm süreçleri birlikte yöneteceğiz. Dayanışmayla, ortak akılla Beykoz'umuz için çalışmaya devam edeceğiz. Bu sürece katkı sunan öncelikle seçilmiş belediye başkanımız Sayın Mimar Alaaddin Köseler'e, tüm kurumlara ve emek veren herkese yürekten teşekkür ediyor. İmzalayacağımız protokolün ilçemize hayırlı olmasını diliyorum.